Merhabalar. Bugün sizlere kasımpatlarını nasıl budayacağımızı ve bunlardan nasıl yeni fideler yapacağımızı göstereceğim. Kasımpatlarımızın uzun dallarından şöyle gösterdiğim gibi yaklaşık on on iki santimlik bir kısmı iki yaprak arasındaki boşluktan bir makas yardımıyla kesiyoruz. Bu budamayı şimdi yapmamızın tam zamanı Mayıs ve Haziran aylarında iki kez budayabiliriz. Temmuz'a kadar yapacağız ve Temmuz'dan sonra dokunmayacağız. Artık çiçek açmak üzere hazırlanması için ona fırsat vereceğiz. Bu kestiğim fideleri atmıyorum. Onlardan uzun ve sağlıklı olanlarından yeni fide yapacağım. Küçük şu başlarından da alt kısımlar çok uzamadığı için onların sadece görüyorsunuz baş kısımlarından iki üç santim kadar alıyorum. Bunları da kompost kutusuna atacağım. Çöpe atmıyorum bunları da. E, tırnağımla kesiyorum ama size gösterebilmek için tırnağımla kestim. Tırnakları boyuyor. O yüzden bir makas kullanmanızı ya da eldiven takmanızı öneriyorum. Bana bu yöntemi kasımpatlarını almış olduğum serada bunları satan bir kızımız öğretmişti. Ona her zaman dua ediyorum kasımpatlarım çiçek açtığında. Çünkü hem çok sağlıklı hem de bol çiçekli kasımpatlarım oluyor. Hem de şeklini ben vermiş oluyorum. Yani e, gelişi güzel büyümüyor. Kökleri de e, sararmıyor. Şu da göstermiş olduğum taşların arasından çıkmış bir kasımpatı görüyorsunuz. Allah can verdi miydi? Her yerde yaşayabiliyor bitkiler. Evet, şu şekilde bakın altların tepe, onlar küçük olduğu için altların sadece uç kısmını alıyorum. Amacımız burada daha çok sürgün verebilmesi ve daha çok çiçeklenme yapabilmesi. Eğer bu budamayı yapmaz isek o zaman upuzun bir dalda hem de kökleri sararmış zayıf bir dalın ucunda bir tane çiçek olacak. Ama bu şekilde sayısız çiçek açacak. Ben yaklaşık dört beş yıldır bu budamayı öğrendiğimden beri bu şekilde buduyorum. Kasımpatlarım çok daha sağlıklı oluyor. Böyle çiçek açtığında da alt kısımları da yemyeşil oluyor. Öbür türlü alt kısımları çok erken sararıyor. Şu göstermiş olduğum da daha önce kopardığım bir daldan veren filizleri gösterdim. Bakın şuradan hemen gösterdiğim yerden kırıyorum ve diğer yaprakların şeylerine bakarsanız diplerine, oralarda küçük küçük filizler göreceksiniz. Bu tepeyi aldığımız takdirde o filizlerin her birinin büyümesini sağlamış olacağız.
Bir de bu şekilde kesmiş olduğum sağlıklı kısımları ile de fide yapacağım ve o fideleri de toprağa dikeceğim. Bakın bu kısımları kompost kovama döktüm, uç kısımlarını, zayıf kısımlarını. Onlar gübre olsun istiyorum ve şimdi size bir kova su aldım yanıma. Suyun içine koydum. Zaten diğerlerini de kestiğim anda hemen suya koydum tasın içinde. Onu göstermeyi unutmuşum. Bakın şimdi şu şekilde koparıyorum. Şu dalı bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı göz olacak şekilde kırıyorum. Neden altı göz? Çünkü bu büyüktü ama bazıları küçük olur. Onlarda da üç göz, dört göz kopartırız şey, yaprakları. Evet, şimdi bir tane daha gösteriyorum. Çünkü neden böyle koparıyoruz? Buralardan kök vermesi için, filiz vermesi için kök filizleri bitkiye fırsat vereceğiz. üç, dört, beş. Bu şekilde hepsini temizleyerek suyun içine koyuyorum. Zaten kestiğim anda da suya koydum. Lütfen siz de suya koyun. Aksi takdirde çabuk solarlar. Yaprak kısımlarını yine biriktiriyorum. Onları kompost kutusuna atacağım. Gübre olmaları için. Evet, şimdi hepsini bu şekilde ayıklıyorum. Üstüne de biraz su döküyorum ki hava sıcak solmasınlar diye. Ee, ve sonra bunları boylarına göre gruplandırıyorum. Tek tek de dikebiliriz ama ben tek tek uğraşmak istemiyorum. üç ya da dört e, kök halinde dikiyorum. Yani şimdi bakın şu şekilde aynı boy olanlarını e, gruplandırıyorum. Üçerli gruplar halinde dikmek istiyorum ben bugün. Yani bir e, açmış olduğum bir e, toprakta bir yere üçünü birden e, saplayacağım ve e, hangisi tutarsa, bazen hepsi de tutabiliyor. Artık o şansımıza ve sulamaya bağlı. Sulamasını çok iyi yapmamız gerekiyor. İlk bir hafta diktikten sonra sabah akşam her gün bolca sulayın. Yani sanki vazoda duruyormuş gibi bol su alsın ve köklenmesi daha kolay olsun. Evet, bunlar kompost kutusuna gidecek olanlar. Üçerli gruplar halinde boy boy yaptım. Ya, e, yaklaşık on altı fidem çıktı. Hemen bunları bir saksıya dikiyorum. Saksımı önce suladım yumuşaması için. Şu elimdeki e, kök sökücü vardı. Ben onu kullandım. Siz herhangi bir şeyle delik açabilirsiniz. Bir küçük delik açtım ve o delikten dikkatli bir şekilde kırmadan sapı e, temizlediğim yere kadar dikip sonra sıkıştırıyorum parmağımla. Hepsini bu şekilde dikeceğiz. Temizlediğimiz yere kadar saplayacağız.
Bir delik açıp, çok suladığım için hepsi çıktı ama sorun değil. Bakın şu şekilde, bu da küçüklerden diktim bir tane. Evet, temizlediğim yere kadar, sonra sıkıca boğazına bastırıyorum. Evet, e, hepsini bu şekilde diktikten sonra, evet şu şekilde görüyorsunuz, hepsini diktim ve bolca suluyorum. Sonra e, yaklaşık bir hafta kadar sabah akşam sürekli sulayacağım. Birazdan da size dördüncü gündeki durumunu göstereceğim. Evet, bu da dördüncü gün oldu. Durumu bu şekilde. Hala çok sağlıklılar. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadarı tutacak. İnşallah güzel kasımpatlarınız olur sizin de. Benim kasımpatlarım çok güzel oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bol çiçekli kasımpatlarınız olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.